Siz misin beni böyle yapan?
Tabii. <laughs> Kuyruğuna bak. Koş annem, koş.
Bak seyislere bak nasıl güzel.
Aşk. Gel. Gel.
Ama o nasıl yoruldu?
Nasıl bakıyor? Daha yorulmadı, onun için hiçbir şey değil o.
Tabii.
Daha koşacak biraz da.
Koşacak mı biraz daha?
Tabii canım koşar. Da keyif yapmak istiyor.
Bak herkes kalktı ayağa izliyor biliyor musun?
Tabii.
Bak bak.
Gel. Gel annem. Gel oğlum. Gel. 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 Gel annem. Gel gel gel. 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 Aferin sana. Hadi koş. Hadi koş oğlum. Hadi koş. Hadi oğlum. Hadi koş. Aşk. Koş. Hadi koş. Hadi anneciğim.
Şuradan üstüne binsem bir şey olur.
Biz de böyle çiftlik hayatı. Atlar, kuzular, inekler, ağaçlar.
Evet, çok şu an güzel bir görüntü var ama e, bildiğim bilmediğimiz bir de anı var galiba. Çok da geç olmadı herhalde.
Evet, e, evet ya bir, bir birkaç ay oldu galiba.
Ne zaman oldu?
Ben oğlumdan düştüm ama benim hatamdı tamamen. Yani yeleğimi çıkarmamam lazımdı manejde ve ben yeleğimi çıkardım. O da yarış çıkması olduğu için çok hızlı bir at ve birden parladı. Ee, tek kolumu çıkardım, sonra rüzgar onun poposuna değince anne hızlı gitmek istiyor anladı. Omuz başımı kırdım. Burayı. Daha iyileştim ama iyiyim şimdi. Biraz zaman geçti. O da rehabilite oluyor. Ben de rehabilite oluyorum. Tekrar bineceğim en kısa zamanda.
O, bu atın üstünden mi düştünüz?
Evet, <laughs> bu at. O at işte bu at.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar aşk yarış çıkması ve e, aygır, iyi diş olmadığı için biraz böyle fazla bir hareketli ve çok hızlı. Birincilikleri var onun.
Evet.
E, ve şey e, Bir yanlışlık oldu. Benim yapmamam. Manejin içinde kurallar var belli. Yoksa at çok e, akıllı bir hayvan. Manejin içinde belli kurallar var. Onu ürkütmemen lazım. Arkasında durma sen yine de.
Evet.
Bir tane çakarsa uçar. <laughs> Uçarsın, yapabiliyor bazen öyle şeyler.
Evet.
E, benim hatamdı. Neyse ama geçti. O da rehabilite oldu.
Ne kadar sürdü tedavi süreci?
Ben de. Vallahi birkaç ay sürdü. Bende bir tane platin, dört tane vida var.
Evet.
Onun e, onun bana izi kaldı böyle ama tekrar başladık.
Ama
Şu anda aşka binmiyorum, başka bir ata biniyorum.
evet.
E, ama iyiyiz yani çok şükür.
Yine de bağlarınızı koparmadınız ama bilmiyorum diyorsun.
Asla asla. Yani biraz daha kolumu kuvvetlendirmem lazım. Evet, atın arkasında da durmuyoruz.
Evet.
Çünkü bir anda şey yapabiliyor, ürkebiliyor.
Peki e, o görüntüleri biz de izledik.
Öyle işte.
İzleyenler de hani yani çok ucuz atlattı diyorlar.
Evet, biraz üzücü oldu. Evet, gerçek anlamda hani yani iri bir hayvan çok hızlı gidiyor.
Maşallah diyorlar yani. Nazar diyor.
Yarış çıkması olduğu için e, biraz fazla anne hızlı gitmek istiyor dedi. Birinci olduk oğlumla beraber. Olsun, o kadar geçti, nazar.
Ne hissettiniz o an?
Yani
Kontrol çıktı, sizden çıktığı zaman ne hissettiniz?
arkadaşlar o an böyle bir şey hissedemiyorsun zaten. <laughs> O an sadece <laughs> tırsıyorsun.
Aynen.
Ama ım, bu demek değildir ki ben ondan bir kere düştüm diye veya şey oldu diye başıma böyle bir şey geldi diye ondan vazgeçeceğim, at binmekten vazgeçeceğim anlamına da gelmiyor. O bağ, o sevgi çok önemli. Dünyada tek e, bir hayvanla yapılan tek spor at binmek. Ve derler ki e, atın, dur aşk, at, cennet atın iki kulağının ki cennet atın e, iki kulağının arasından esen rüzgardan geçer. O yüzden at binmek çok güzel bir duygu.
S- Hemen hızlı girdik konuya da sizin at sevginiz nasıl başladı?
Yedi sene oldu benim zaten oğlumla var yani bizim bir arada olmamız, o yarış çıkması ve ben onu e, yarışlardan çıkardım. E, ayakları çünkü rahatsızdı. E, altı yedi senedir de benimle beraber yani o da benim bir nevi böyle evlatlığım gibi sahiplenilmiş. Ama ben de at binmeye yeni başlamıştım açıkçası. Hani bir bağım vardı ama at binmiyordum. Bindik, böyle oldu. <laughs> Devam ediyoruz.
Artık tövbe ettiniz, bilmeyeceksiniz yani.
Yok, etmedim.
Ona binmeyeceksiniz yani.
Yok. Ona da binebilirim. Neden olmasın? Sadece omzumun biraz daha açılması ve güçlenmesi gerekiyor.
Peki
Çünkü o çok güçlü.
atla at sporunu yapmak, atçılık yapmak isteyenlere Öğütünüz nedir?
Vallahi hiç korkmasınlar. Ben böyle bir şey yaşadım ama ben kendi e, kendi dikkatsizliğim yüzünden yaşadım. Manejin içinde dikkatli olmak lazım. Belli kurallar var. Ben o kuralı bir unuttum. Böyle insanların bazen hani unuttuğu anlar oluyor ya. O yeleğimi, üstümdeki yeleği çıkarmamam lazımdı. Ben çıkardım. Çıkarırken tek yeleğim çıktı, böyle rüzgar esti. Atın poposuna değdi o yelek. İşte ondan sonra ipler koptu zaten. O koştu, ben koştum. Onun koştuğu yerde ben ona yetişemedim. Ben düştüm. Ama bu demek değildir ki ondan vazgeçmiyorum. Arkadaşlar küçükken de böyle değil miydi?
Evet.
İki adım atardık, düşerdik, tekrar kalkar devam ederdik. Yolda da ayağın kayıp düşebilirsin, ayağın taşa takılıp düşebilirsin. Bu demek değildir ki ondan veya ona olan sevgimden at binmekten vazgeçmeyeceğim. Değil mi aşk?
Siz,
Değil mi oğlum? O şimdi o biraz obur etti arkadaşlar ve ben onun umurunda değilim şu anda.
evet.
Aşk.
Siz sadece e, at sevgisi bir de şey, inek yani bildiğiniz.
Bir tane de buzağım geliyor bu hafta, biliyorsunuz üç aydır e, ayakları rahatsız olan Avcılar Veteriner Fakültesinde buzağım vardı. O iyileşti. Bu hafta onun yanına buzağı geliyor. Vallahi böyle böyle devam ediyoruz. Aşk. Yani ben her geçen gün fazlalaşıyorum. <laughs> Şükürler olsun değil mi oğlum?
Çok güzelmiş atınız.
Maşallah alırım oğlumuza.
Maşallah.
Evet. Değil mi anneciğim? Murat abim nerede? Ha, orada.
Mesela o e, <clears throat> düştükten sonra hani yanına yaklaşmaya korktunuz mu? Hiç öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Ne yaptı biliyor musun? Böyle at sahibinin üstünden düştükten sonra bazı atlar bakmaz ve devam eder. Benimki durdu ve şöyle bir baktı ne oldu diye. Yani ben orada zaten ona olan sevgim yüz kat daha fazla. Ben orada acımı falan düşünmedim. Düştüm, kalktım, durmuş bana bakıyordu. Yani o kadar üzüldü ki benim düşmeme. O yüzden böyle o benim sevgim her geçen gün ona fazlalaşıyor. İyi ki varlar ya.
Evet.
Dünyanın en güzel canlıları, en asilleri ve çok hisliler, çok akıllılar. Değil mi oğlum? Değil mi anneciğim?
Çok geçmiş olsun.
Aşk. Teşekkür ederim. Ama aşk hayatıma girdiğinden beri hayatıma aşk girmedi. <laughs> Evet. Adına aşk koydum. Onunla kaldık yani. İzin vermiyor herhalde annesine.
Ee, sevgi ihtiyacınızı atlı.
Yani bütün odasını ben boyuyorum değil mi aşk? Evet oğlum bak böyle.
Evet.
Ben yok yani aşk aşk sadece tek aşkım olacakmış. Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun. Geçmiş olsun.
Oğlum Murat abi gel. O al. Annem.
Al hadi. Sonra salalım Murat abi, koşsun. Tamam, geleyim mi sana? Hadi annem, hadi oğlum, hadi bir tane, hadi. Hadi anneciğim, hadi koş.